E, tamamen e, çok az bir kıymayla, bu çok fazla hatta ben bunun yarısını alacağım, yarısını dolaba kaldırtacağım Serpil'e. E, çok az bir kıymayla içerisine işte sebzesi, havucu hepsini ekleyip artırım yapacağız. Bu kıymanın yarısını ayıracağız Serpil'cim.
Bana da bir çok geldi de.
Evet.
Dur.
E, kat kat e, kebap lezzeti efendim. Bu tamamen bizim tarifimiz. dört adet patates, iki adet havuç, bir adet kapya biber, bir adet patlıcan, iki yüz gram kıyma, bir adet kuru soğan, bir diş sarımsak, bir yemek kaşığı domates salçası, iki yemek kaşığı sıvı yağ, bir adet kabak, kırmızı toz biber, karabiber ve tuz. E, beşamel sosu için ise beş yemek kaşığı un, iki yemek, iki su bardağı süt, üç yemek kaşığı tereyağı, e, muskat rendesi, tuz, yüz gram da üzerine e, taşlandıracağımız kaşar peyniri olacak ve kelepçeli bir kalıbınız var ise onun içerisinde yapacağız.
Tam yarım.
Aynen bunu bu şekilde aldınız fazla. Bakın şöyle dolapta kolayca erimesini istiyorsanız bir dahaki yemekte kullanmalık adına bakın şöyle ben bütün kurbandan kalan işte dağıttıktan sonra kendime ayırdım o küçük parçayı da bu şekilde yaparım.
Düzelttik. Mis.
Şöyle
Mis. Katlayıp koyuyorsun.
şöyle bunu buradan havasını alırım iyice. İçerisinin buz olmasın diye aynen şöyle.
Çabuk da çözülüyor.
Ve aynen çıkardığınız anda çözülüyor. Serpil, bu da bize bir yemeklik olur. Onu da öyle kenara koyduk, değerlendirdik.
İdare edeceğiz kardeş.
Aynen şey istiyorum, tırtıklı patates e, bıçağımızı istiyorum.
Sen patatesleri yapana kadar ben de soğanı doğrayayım mı?
E, e, yağ koyalım birazcık. Tavamıza soğanımızı doğrarız. O çok minik zaten. Şöyle bakın, e, rende yapacağız zaten. E, patatesleri biraz ince doğramanızı istiyorum. Rende işlemlerini yapabilirsin havucu e, ve patatesi. Bir tanesini köftenin içerisinde kullanacağım. Diğerlerini direkt kelepçeli kalıbımıza yerleştireceğiz. Çok güzel, farklı bir sebzeli köfte yapacağız efendim. Hem köfteyi de arttıracağız.
Havucun ikisini de doğrayayım mı?
E, havuç çok olabilir.
Şey rendeli mi?
Bir tane havuç, bir tane kabak rendeleyelim. Şöyle bakın. İnce ince kesiyorum.
Şöyle yapayım.
Ve bu tırtılı içerisine koymayalım. Bunları bence şey yapalım.
Kızartalım dilimleyip değil mi?
Kızartalım. Aynen.
Doğru söylüyorsun.
Direkt yemeğin içinde kullanacağım. Şöyle. Bunları yine ince bir seri halde doğrayın. Hiç soymadan yapıyorum ben. İyice güzelce yıkadık. Ve böyle minik halkalar, ince halkalar elde edelim. Yağ çok hafif koyup az yağda kızartacağız. Böyle e, benim annem öyle yapardı. Yağ bittikçe eklerdi ve o zaman daha az olurdu e, şeyi, yağlı
<laughs> Evet.
Yemeğin, evet.
Olmazdı yemeğimiz. Şöyle.
Biz ona şey diyoruz biliyor musun Nermin? Rahmetli kaynanam da öyle patates kızartırdı.
Hı hı.
Bazen çocuklar şey diyor, babaannemin patatesinden yapsana anne.
<laughs> Öyle mi?
<laughs> Vallahi.
Çok güzel. Ee, şöyle bakın, o kadar güzel bir yemek olacak ki birazdan sebzeli ve çok beğeneceğiniz bir tarif olacak.
Bu ikisini do küçücük doğruyorum.
Aynen, onları da rendeleyebilirsin soğanı.
Rendeleyeyim mi? Rendeleyeyim ya da ya.
Rendele bence.
Şöyle.
Havuç az olmuş aslında. Bir tane, öbür havucu da kaldırır.
Yarısını da koyayım onu istiyorsan.
Hmm, olur olur. Bunu da yapalım. Şimdi e, burada yağım ısındı. Şöyle. Bu tavayı niye çıkardın Serpil?
E, içimi sotelerim diye düşündüm.
Yo, ben onu köfte yapacağım. Direkt yayacağım.
Aa,
Senin kafa gitti.
konuşmuştuk seninle, doğru söylüyorsun.
Köfte yapacağım onu. Ee, şöyle. Önce patatesleri kızartacağım.
Tamam. Şimdi soğan.
Böyle çok az bir yağda. İncecik olduğu için çok fazla kızartmamızı istemiyorum.
Ha, bir ateşe göstersek yetecek.
Aynen. Onu da koyarız yemeğin içine.
Kızartırız onun arasına.
Aha.
Şunu ben sana yapayım.
Şurayı sana vereceğim. Çok da şuraya ben köfteyi şey yapayım, üstünü yağlamayayım.
Geldim tatlım. Ha, senin elbisene gelecek.
Hı. Evet, onlar orada kızarırken şurada Serpil'in arttırdığı havuç vardı. Onu da böyle birazcık yağda kızartalım. Renk de verir. Bakın, elinizdeki bütün sebzeleri burada değerlendirebilirsiniz. Biz sadece dediğim gibi yol gösteriyoruz ama e, sonuçta yemeği yapacak olan ve mutfaktaki e, sebzesini bilen sizsiniz. Birer tane patlıcanınız, birer tane ıvırınız zıvırınız kaldıysa zaten onları değerlendirmek için ideal bir tarif bu. Ben bunu Serpil'e bırakıyorum burayı.
Ver tatlım sen bana.
Ben de köfte yapımına geçeceğim. Bir yoğurma kabı alacağım senden sadece canım.
Şunu vereyim sana.
Şimdi <clears throat> bütün püf noktalarıyla anlatmaya başlıyorum. Patatesler orada kızarsın zaten. Burada görülecek bir şeyimiz yok. Buraya gelebiliriz.
Bir şey söyleyeceğim. Biberi de bunu atayım yanına.
<clears throat> Biberi de hiç buraya koymayalım.
Buraya doğramayayım dedim.
Aynen halka halka orada bir şey yapıp e, köftenin üstüne koyacağım.
Ha ben. Tamamdır.
Şimdi bakın burada yaklaşık iki yüz gram, iki yüz elli gram bir kıymam var. E, bunu biz arttıracağız efendim. Malum hem ekonomik olması adına hem de e, çocuklar sebze yemiyorsa, sebzeyi bir şekilde yedirmemiz gerekiyorsa e, anne olarak bu tarz tariflere yer vereceğim artık. Programda bu tamamen kendi üretimimizdir. <laughs> Böyle bir tarif görmemiş olabilirsiniz. İçerisine bakın havuç.
Patates ve şurada görüyorsunuz e, soğan koyduk. Biraz belki galeta unu isteyecek toparlanması için. Bakacağım kıvamına göre. Bir de eldiven isteyeceğim.
Ver aşkım onu sen bana.
Heh, bir rende alacağım. Önce muskatımı biraz rendelemek istiyorum. Hem e, şeyde kullanacağız beşamel sosta hem de köftemin içerisinde koymak istiyorum. Muskat. E, muskat bitmez. Bir yıl önce almıştım. Bak ne kadar bereketli. Muskatı zaten çok az. Rendelediğimiz için bitme olasılığı yok. Şöyle sarımsak bir diş. Ee, sarımsak bu tarz yemeklerde çok lezzet katıyor ve e, yemeğin içerisinde olduğu anlaşılmıyor bile. Ama mutlaka her yemeğinize katın. Çünkü pişen sarımsak koku yapmaz, sizi de rahatsız etmez. Bunu da söyleyeyim.
Onlar da senin tatlım.
Heh, şöyle toz biber, karabiber ekliyorum. Ee, şöyle gördüğünüz üzere tuzunu ekliyorum. Tuzu biraz az geldi gözüme.
Ben bunları
Biraz daha şuradan aldım.
verebilirim istersen.
Ee, yo, bir de çok az bir salça koyacağım. Ee, biraz köftenin dışına çıkmış olacağız burada. Pardon Serpil'ciğim.
Gel canım.
Bakın e, Serpil çıkartmaya başladı.
Cips gibi oldu.
E, çünkü çok ince doğradığım için hemen kızarıyor. Cips gibi oldu dediği gibi. E, bu şekilde hafif yağda e, bir gösterip çıkartacağız. Ben de şuradan atayım. Kızarmaya devam etsin bir yandan. Bir de patatesi e, sulu bırakmazsanız çok fazla sıçratmaz. Sulu olursa sıçrar. Heh, tamamdır.
Geldim aşkım ben, sen şey yap.
Şöyle şunları da bu tarafa alayım. Evet efendim. Sinop'tan Ferda Aydınlı teyzemiz bizi izliyormuş ve benden selam bekliyormuş.
Evet. Öpücük bekliyorum senden teyzem.
Ee, kocaman öpüyorum efendim. Rabbim size hayırlı, güzel ömürler nasip etsin. Berat kandiliniz mübarek olsun inşallah. Her zaman var olun. Başımızdan eksik olmayın. Ellerinizden öpüyorum. Rabbime emanetsiniz. Ne güzel. Bak teyzeciğim bana selam göndermiş.
Bizim iş arkadaşlarımızdan birinden rica etmiş.
Kurban olurum.
Sabah geldi söyledi. Dedim ki Nermin seve seve kabul eder.
Kurban olurum. Tabii selamımız. Selamı almaz mıyız? Allah'ın selamı. Rabbim sizi eksik etmesin başımdan. Ee, şöyle bakın. Kıymayla bu karışımı güzelce yedireceğim. Efendim hem bereketli hem artımlı, bir de birazcık kimyon isteyeceğim aşkım senden.
Hep ekonomi. Vermemiş mi sana?
Kimyon yoktu aşkım. Ee, kimyon köftede nasıl bir aroma veriyor biliyor musunuz? Anlatamam size. Serpil Kök iki çay kaşığı kadar istiyorum.
Çok yakışır.
Biraz da belki pul biber isteyeceğim. Bu baharat olayını da size bırakıyorum. Çünkü bazı izleyicilerim diyor ki bizim çocuklar işte sevmiyor. Galeta ununa hiç gerek yok bu arada.
Tuttu. Çok güzel oldu.
Evet, çok güzel tuttu çünkü.
Pul biberini atıyorum. Çok özür dilerim. Ee, şöyle toparlıyorum. Benim telefonum bitmez, işim bitmez, gücüm... <laughs> Sabah ben ne dedim burada kahvaltı yaparken Yüksel Bey bir şey dedi. Psikolojik sıkıntım ama niye ki dedi ya. Sonra da böyle, geri aldım, geri aldım. Tamam hiçbir şey demiyorum.
So- soruyu sorup geri aldım.
Şey diyorum ki çok yorgunum, çok böyle içim ruhum daralıyor. Döndü bana şey diyor. Niye ki diyor. Neden olabilir sence dedim. Çok fazla çalıştırdığın için olabilir mi? Tamam tamam diyor, geri aldım diyor. Keşke hayatım burada bitse. Burada bitmiyor efendim, eve gidiyoruz bir de. Serpil biliyor, dün akşam beni aradı böyle yapıyor. Çok özür dilerim biliyorum başını fazla şişirdim, hemen kapatacağım ama ses benim gidik. <laughs> Nasıl konuşuyorum? Enerji yerlerde.
Enerji düşmüş ama konuşmam lazım. Biliyorum ki biraz dinlenmek de istiyorsun. Allah kuvvet versin.
Yok yok. Genelde öyle olmam ama dün biraz yorgun hissediyordum. Bakın efendim, iki yüz gram kadar kıymadan biz yarım kilo kıyma elde ettik. Bakın görüyor musunuz? Ve içerisindeki havucu, patatesi inanılmaz bir lezzet katacak bu yemeğe.
Ay vallahi.
Şimdi bu yemekte şöyle bir kalıp tercih etmenizi istiyorum. Bu kalıbı da zeminde bir fırın kabıyla yapalım. Geçen bu hatayı yapmıştık.
Akmıştı.
Aktı hep zemine. Bu şefe temkinli iş. Bir kere yaparız o hatayı. Aynı hatayı iki kez asla yapmayız efendim.
Alarmlar ötüyor sonra.
Ee, şimdi ekran başındaki kıymetli izleyicilerim. Ee, şuradan ben alıyorum.
Al canım sen, ben sana yetişirim.
Serpil getirir. Heh. Zemine şöyle bakın kızardığı için ekstradan daha güzel olacak. Bilginiz olsun.
Vallahi çok yağ koymadık bak.
Şöyle az yağda, çünkü yağ da malum pahalı. Az yağda bir e, yatak oluşturuyoruz. Patates yatağı. Üstüne kıymalı köftemi koyacağım. Şöyle. Şimdi kalan sebzelerimi de Serpil verdikten sonra onları da çerçeve yapacağım. Hı, şöyle.
Kabakları.
Ee, şu yanlarına da birer çerçeve oluşturmak istiyorum. Bu tamamen kendi şu an doğaçlama sizinle yaptığım bir tarif. Ben böyle tarifleri seviyorum açıkçası. Ee, sunum olayı da çok güzel oluyor. Şunu sana vereyim aşkım, onu ben alayım.
Orada patates. Patates kalmadı Nermin.
Tamam.
Hemen kabakları
Ee, sıcak mıdır? Birazcık.
e, olabilir, dikkat et.
Şöyle bakın bir duvar oluşturuyorum yaparken. Meşakkatli gibi gözükse de gerçekten kolay bir tarif.
Ama kolay.
Gördüğünüz üzere şipşak çocuklarınızla mutfağa girip de yapabilirsiniz yani. Şöyle duvarı da yaptık. Pasta gibi düşünün sunumu birazdan.
Nermin
Yüksel başlamadı ama birazdan başlayacak.
çıkmaz o diye.
O dökülür, o dökülür demeye başlayacak. Şimdi evet bakın şöyle bir zemin yapıyorum.
Bir şey söyleyeyim mi? Çok da ekonomik oldu, çok da lezzetli. Mis.
Bakın nasıl biliyor musunuz? Dilim dilim servis edeceksiniz bu güzelliği. Bakın şöyle Elimle kıymayı zemine oturtuyorum. Şöyle. Bol aslında sebzeli bir köfte. Çocuklar asla hayır demez. Çünkü patates önden bir kızardı mı da çok da güzel olur. Şöyle ziyan etmeyelim. Tabağımızın içindeki her şeyi de temizledik. Evet. Bakın. Bunu böyle bir oluşturdum. Patates yatağının üstüne köftemi oturttum. Ee, bunun üstüne şöyle bir havuç. Serpil'den biraz patlıcan bekliyorum.
Hemen geliyorum. Sana yetişemiyorum fark ettim ama.
Ay. Bakın e, az yağ ile yaptığımız için Serpil sürekli yağ eklemesi yapıyor. Bu da yemeği ekstradan lezzetlendiriyor. Tabii kızartma işin içerisine girdiğinde e, birazcık zahmetli oluyor ama şöyle bir şey de yapabilirsiniz. Evde tost makineniz varsa hepsini önden birazcık böyle yağlayıp e, sebzelerinizi şöyle bir harmanlama yapın. Tost makinesine ince gibi dizin. Kapatın kapağını. Sadece iki üç dakika çok ısıtılmış e, tost makinesinin içerisinde hem ızgara gibi gözükecek Serpil.
Yağlı kağıdın arasında da olabilir değil mi Nermin?
Aynen. Yağlı kağıtlı şipşak yapın efendim. Evet bakın.
Bu da senin.
Şunu ben alayım sana vereyim. Şöyle. Burada dediğim gibi dolapta kalan bütün sebzeleri değerlendiriyorsunuz.
Vallahi.
Sıfır atık efendim.
Mis.
Çünkü bazen bir adet patlıcan, bir adet kabak, bir adet havuç kalıyor ve siz bundan ne yemek yapacağım diye düşünüyorsunuz ya. Bu tam o yemek yani.
İşte.
Bizim de dolapta vardı birer tane. Serpil'le dedim ki ya dedim neden yemek arıyoruz ki dedim. Böyle bir şey yapalım. Onun da kafaya yattı, güzel olur dedi. İyi de yapmışız ama bak.
Allah bin bereket versin Nermin, bu altı yedi kişilik rahat.
Bir de nasıl lezzetli olacak bu yemek biliyor musun? Of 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 of.
Vallahi.
Bu yemeğin lezzeti harika olacak. Şimdi bir de üzerine ben bir e, beşamel sos yapacağım. Sadece kaşarını şey aşamasında koyacağım. Kıymayı biraz pişirdikten sonra koyacağım. Bir otuz otuz dakikadan sonra ekleyeceğim. E, bir yandan da beşameline geçeyim ben. Şöyle. Tam sebzeli, enfes bir tarif efendim. Kalıpta pasta gibi yapacağız. Hiç ununu kavurmayacağım Serpil, direkt yapacağım.
Öyle mi?
Ha, bu sefer öyle yapayım.
Tamam, nasıl istersen.
Çünkü vakit de kalmıyor. Ne var bizim daha? Helvamız var, bir de çorbamız var.
Helvamız kaldı. Ve çorbamız var.
Ee, aslında bana sebze yetti Serpil. Onlar orada kızarsın, ben bunu sadece şu kızaranları bana verebilirsin.
Tamam tatlım, at üstüne.
Heh. Öbürküleri biz ekmek arası yeriz. Hı.
Ben şimdi sana yetiştiririm onları.
Evet. Şöyle.
Üstünü sebzeyle iyice kapattık. Kıymayla iletişimini kestik. Tamam. Şimdi ben e, bir çırpıcı rica edeyim senden. E, burada bir miktar tereyağım var.
Aşkı o.
Tereyağımı alıyorum. Aslında ben bir tık gene kavurayım ya, içime sinsin.
<laughs>
<laughs> Ben kavurayım. Geçen
Nermin bunları atayım üstüne, bak biberlerim var ha. Koyayım.
e, şey düz zemin oluşturamayız diye istemedim. Şimdi başamel sos da gelecek ya, çok güzel oldu o. Onu biraz daha yağda kızartıp biz yeriz yoğurtla, sarımsaklı yoğurtla.
Tamam.
Mis gibi koktu.
Vallahi bir de yiyoruz ki sarımsaklı yoğurt salata.
Aynen öyle. Tam bir soğuk salata dediğin gibi. Şimdi e, tereyağı eritiyoruz. Ben e, başamel sos hazırlarken e, herkes tabii kendi mutfağındaki e, kendi yaptığı lezzeti hazırlar. Ben hani önden kavurma işlemini her zaman seviyorum. Rende de gerekecek muskat için.
Tamam canım.
Karabiber özellikle koymuyoruz. Muskat koyacağız ki karabiber başamel sosumuzu karartmasın. Çok hızlı bir şekilde başamel sosu hazırlamam gerekiyor. Hemen diğer malzemeleri de alalım. Kandil simitleri de sunuma çekeceğiz.
Geldim tatlım.
Şöyle birazcık unumu. Serpil, bu un çoktu ama bir şey söyleyeyim mi?
Biz şeyi nereye aldık?
Ben niye hepsini koydum onu da bilmiyorum.
Neyi tatlım?
Bu un çoktu.
Ee, be, kaç kaşık koymuştuk ona biz? Al istersen üzerinden biraz şey vereyim mi?
Vallahi burada bir kase oldu. Ben şunu alayım. Akşama un helvası yapacağım, onun içine katarım. Sen bunu bir buzdolabı poşetine koy bana.
Koy koy koy, ben hiç şey yapmam onu. Kal.
Hı, şöyle.
Çorbaları hemen gider.
Çünkü bu çok fazla olacak o bir su bardağına.
Nereden aldık acaba onu? O iki su bardağı tam.
Tamam, iki su bardağı sütle yapacağız.
Ha.
Bu biraz bana çok geldi.
Tamam tamam, dert değil.
Biraz da akışkan istiyorum çünkü. Onu ben akşam kavurduğum un helvasına koyarım Serpil'im.
Doğru, fırına gidecek. Ben bunu şimdi şuraya alayım biberlerin yanına.
Ha, poşetlersin.
Mis.
Evet, şöyle. Bakın efendim, hiçbir şey ziyan etmeyin. Baktınız fazla, hemen bir un helvası yapıverin. Yani teknolojide çareler tükenmez ve e, gerçekten benim çalmıyor. Yok.
Burada çalmıyor hiçbir şey.
Şükran Hanım'ınki çalmış Yüksel Bey, benimki <laughs> değil. Kafana taş düşse benden bileceğim. Hayırdır? Neyse. İzleyicilerimle ne yapıyoruz? <laughs> Başamel sos yapıyoruz. Şimdi e, başamel sos için tereyağı ve unu aldık. Bakın şöyle muskatımı rendeliyorum. Nasıl güzel bir nimet bu muskatlı. Mis gibi kokuyor ekran başındaki izleyicilerim. Ya ben çok merak ettim. Siz unu fazla mı yazdınız? Bir bakayım. beş yemek kaşığı un orada fazlaydı. beş yemek kaşığından.
Ben sana söyleyeyim, ben onun
dört yemek kaşığı un bence yeterli. Evet.
yerini kaçırdım.
Şöyle. Serpil, bu aşamada bana çırpıcı lazım.
Sana senin çırpıcını vereyim o zaman, dur.
Yoksa rondo kullanmayalım. Topak topak olabilir.
Dur.
Şöyle.
Al kuzum senin kendi çırpıcını.
Aynen.
Pıtı pıtı pıtı.
Şuradan sütü dökeyim. Bismillahirrahmanirrahim.
Hadi bakalım.
Evet, unu bir tık kavurduğunuzda e, başamel sosunuz yoğun bir un kokusu almıyor ve daha lezzetli oluyor. Çünkü başamel sosunu genelde çok fazla e, beyler sevmiyor. Yani açıkça söyleyeyim, eşler çok fazla tercih etmiyor başamel sosu. E, benim bir arkadaşım var, e, Fatma ablam, o mesela hep söyler. E, benim eşim başamel soslu hiçbir şey yemezler Fatma ablam. E,
Aa niye acaba Nermin?
ya öyle sevmiyor demek ki. Bak bu bile koyulaştırdı yani. İyi ki almışım.
Süt vereyim birazcık daha sana.
Evet, ben biraz daha süt istiyorum.
Ver bardağını.
Ee, ondan sonra niye manasız, çok da lezzet verir. Krema görevi görür aslında. Tuzumuzu ekledim.
Ha yumuşacık.
Ee, şöyle bunu rondodan geçirmek durumunda kalacağız birazcık.
Zevkler değişiyor işte anacığım.
Çırpıcıyı da hazırlayalım hemen.
Olsun. Olsun geçiririz.
Evet, birazcık süt daha alacak. İyi ki o unu çıkarmışım.
Al tatlım sen.
Orada bir karışıklık olmuş. dört yemek kaşığı, tepeleme olmayacak. Ve e, üç, iki buçuk, üç su bardağı süt başamel sos için denk gelecek.
Bir şey, ucumu da alayım geliyorum.
Şöyle. Tuzunu, muskatını rendeledim. Kaşar peynirini bir on dakika sonra alacağım. İçindeki köfte harcını pişirdikten sonra.
Ben ama şey yapayım değil mi? Rendeleyeyim hazırlayayım dursun o.
Evet. Şurada ben birazcık bunu, çok pardon, ses için.
Kabımızda.
Evet. Başamel sosun bu güzelliği var. Ee, şey yapabiliyorsunuz biliyor musunuz? Başamel sos e, blenderdan geçilebiliyor yani. Topak topak olsa da hiç dert etmeyin. Şipşak e, bir e, blender yardımıyla şey yapabiliyorsunuz. Evet, bakın şu an oh mis gibi.
Sorun çözüldü.
Evet. Ben öyle geleyim Serpil'cim.
Alacağım. Ben de gidiyorum buraya.
Bunda
Sen gel.
sıcak mı? Değil. Şimdi yemek hazır. Ne yaptık?
Pişti zaten.
E, tavana e, patates kızarttık. İncecik kestik. Onun üzerine köfteli e, ama köftesinin içerisinde havucu ve patatesi olan bol sebzeli bir köfte yaptık. Baharatlarla tatlandırdık. Onun üzerine kalan havucumuz, patlıcanımız, kabağımız, biberimiz, neyimiz varsa ekledik ve tam böyle akışkan kıvamda bir e, krema ayarında beşamel sosumuzu hazırladık. İçerisine muskat rendesi bir şey alayım.
Geldim, geldim. Al canım içi.
Ha, spatula diyecektim, sen getirdin.
Onu da vereceğim sana.
Evet, şöyle bakın. İçerisine aldım.
Oh, Serpil de gelsin hemen. Şöyle bir sıyırma işlemi yapalım.
Bismillahirrahmanirrahim.
Şöyle bakın, akışkan olsun. Çok sert bir beşamel sos hazırlamayın. Zaten kıvamını sulandırabiliyorsunuz, açabiliyorsunuz ve iyice sıyırdık. Dibini de tutturmamışız. Çok da güzel olmuş. Şöyle bakın, yayıyorum. Bu beşamel sosun zaten sıcağıyla da köfte şu an pişmeye başladı. Ve şu şekilde kenarlarını bütün üzerini kapatacak şekilde sıvıyorum. Ve önceden ısıtılmış iki yüz derecelik fırına altında mutlaka bir kalıp koyun ki yağlar akmasın. Veriyorum. on dakika sonra kaşarını koyacağım. Kaşar çok çabuk yandığı için ekstra önden atmak istemiyorum. Bakın şu an görüntümüz bu. Bir pasta edasında kat kat bir lezzet hazırladık ve hatta fana da getireyim. Fanlı fanlı burada pişsin. Hadi bismillah. Bakın önden bir pişirme yaptık. Siz evde bir on beş yirmi dakika yapın efendim. Malum bizim canlı yayın olduğu için. Ee, şöyle burada üzerine kaşar peyniri koyuyoruz. Çok fazla koymanıza gerek yok. Az da ekleyebilirsiniz. Şöyle eliniz yanmasın. Dikkat edin. Ben biraz fırın içinde uğraşmayı seviyorum. Annem şu an diyordur ki onu fırının içinde yapma, ellerini yakacaksın. Ekranda hop oturuyor hop kalkıyordur. Ben yanarım evladıma, evladım yanar evladına demiş anneler. Hakikaten ne kadar doğru bir söz. Evet, şu an kaşarımızı verdik ve fırını kapattık.
Ayaklıya getiriyorum Nermin.
Gel gel gel. Yemek de hazır. Bismillahirrahmanirrahim. Evet efendim, Nermin'in Enfes Mutfağı'nda kat kat lezzetler.
Çıkıyordu, geliyordu yemeklerimiz.
Aynen öyle. Serpil dondurma kaşığı.
<laughs> Onu almayacak mısın?
<laughs> Onu da alacağım. Her şeyi aynı anda yapacağım.
Her şey alıyor.
Ee, son dakikalarda böyle bir koşturmaca. Teyzelerim beni çok seviyor bu, bu hallerimi. Bak işte gördün mü? Bir musibet.
Aa, Parisyen kaşıman oldu be.
Efendim şöyle bir şey söyleyeceğim. Bir musibet bin nasihattan iyidir değil mi efendim? Geçen gün fırında ne oldu? Yağlar aktı değil mi?
Ya.
Yağlar akınca ne oldu? Biz bugün altına borcam koy, şey, cam kap koyduk ki sıkıntı olmasın dedik. Ya bir musibet.
Mis gibi iyi de yapmışız. Öğrenmenin, denemenin, tecrübenin yaşı yok vallahi.
Musibet musibet işte ne yapacağız? Bin nasihattan iyidir. Şöyle kenara aldık. Fırını da bugün zarara uğratmadık. Bismillahirrahmanirrahim. Ee, birazcık dondursanız daha iyi olur. Ben şimdi size dış görüntüsünü göstermem gerekiyor.
Kaşığımız bozulmuş hakikaten ha.
Şöyle geri kelepçeyle Son şifre ekranda emek ile, emek ile. Ay, ay çok güzel oldu maşallah, subhanallah. Ay nasıl mutluyum. Bak, bak aşağıdan çekiyor muyuz? Çekiyor muyuz? Çekiyoruz. Aman Allah'ım. Neyi dağılıyor Yüksel?
Vallahi.
Dağılmayacak. Niye dağılsın? Bakın, bak, bak.
Daha geçmiş olsun. Daha da almaz o.
Bak, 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 bak. Kat kat bir lezzet yaptık. Tamamen bize özel bir tarifti. Kıymayı çok az kullandık. E, bereketlendirdik ve arttırdık. E daha ne yapalım efendim?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.